Cold steel and a
Herkese selam arkadaşlar, ben Kadir. Bugünkü videomuzda yine Akali oynayacağız arkadaşlar. Top lane'deyiz. Ee, şöyle taba basayım. Karşımızda Kog'Maw var, Teemo var sanırım ya. Değişmişlerdir diye düşünüyorum. Arkadaşlar teleport artı Ignite ile girdim, flash almadım. Yeni bir taktik var. Kore Ligi'nde genelde uygulanıyor. Yüksek elolarda da görüyorum. Yani bugün ben de bunu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Flashsız bir şekilde oynayacağız. Top lane'de oynuyorsanız teleport gerekli. Akali'de de kill almak için Ignite bayağı gerekli arkadaşlar. Yani flash'tan daha mantıklı oluyor bu şekilde. Girdiğim ürünleri şu anda ekranda görüyorsunuzdur arkadaşlar. Şöyle küçük bir agresif yapacağım. üç level'a kadar fazla agresif oynamayacağız. Hani küçük bir agresiflik yaptım. Adam kendini lane'de çok rahat hissetmesin diye. Ee, bu ürünlerle girdim arkadaşlar. Çünkü early game yine domine etmek istiyorum. Bu arada ben mid lane'dim. Garen'in karşısına Teemo gelince ben topa geçebilir miyim dedim. Dedi. Ben de geç dedim. Teemo biliyorsunuz counterlıyor Garen'i. Sakin bir şekilde farm yapacağız arkadaşlar. W'mu bekleyeceğim takası girmek için. Çünkü geri dönüş takaslarında Teemo bizden önde çıkabilir. Şu minyon alınca üç olacağım. Hmm. E tutsaydı bir girecektim ufaktan. E'mi bekleyeceğim yine girmek için. E'mi bekliyorum. Tamam.
won't.
Bunu da en azından flash'ını alırız. Tamam. Güzel oldu. Top lane'de biraz farm kaybedeceğim bunun için ama worth bizim için. Keşke adamı çıkarmasaydın kankam. Güzel. Ignite attım kill'i çalmak için arkadaşlar. Kill'e çünkü ihtiyacımız var.
If they're smart, they're scared.
Teleportum var. Base atacağım. Şu büyük minyonu almak istiyorum ama. Böyle adamı bir korkutalım. Tamam. Hatta adamla küçük bir takaslara gireyim. Biz çünkü teleport atacağız tekrar. Adamın canı az olsun. Güzel. Hemen lane'e teleportumu bastım arkadaşlar. Şimdi altı olunca Teemo'yu direkt keseceğim. altıya kadar küçük takasları gireceğim canını az bırakmak için. Adam koridoru full pushlamaya oynuyor. Bugün ilk oyunum arkadaşlar. Biraz fail atabiliriz o yüzden. Siz de anlayışla karşılarsınız herhalde. İlk oyunlarda biraz sıkıntı oluyor.
The old ways just don't work.
Bu adam burada yok. S S'ini verelim. Muhtemelen şuralarda falan, çimde falan bekliyor beni de. Minyonları ittirmeyeceğim. Adam, adama kaybettirebildiğimiz kadar minyon kaybettirelim. Güzel, adam X P'de bayağı geride kaldı. Base atmış çocuk. Hmm. Ben direkt ondan önce altı olup gireceğim bu çocuğa bu arada. Güzel, flash'ını da aldık. Bu altı olunca direkt ölük arkadaşlar bu çocuk. Yani flash'a gerek yok. Bakın adamın iki saniyede flash'ını aldık zaten. Flash'ta girmemize gerek yok yani. Bir pot daha basıp canımı dolduracağım. Adam yaklaştığı an ultiyi basacağım kafasına. Adam korkudan gelemiyor arkadaşlar. Lane'deki baskıyı gördünüz yani. Zaten Akali de önemli onda. Muhtemelen buralara mantar döşedi o. Hani beni oraya baitlemeye çalışacak.
I'm not the
Koridorda ona doğru gittiği için zaten. Tamam. Böyle aşağı doğru mid'e doğru bir bakalım. Malzahar bizim çocuğu bayağı dönmüş bu arada.
I work alone.
Mid'den bir şey çıkmaz ya.
Let's have some fun. You have slain an enemy.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kolayca kestik Teemo'yu. Yani Ignite girme sebebimiz buydu arkadaşlar. Teleport'ta biliyorsunuz top lane'de lane e, uzak olduğu için base'e teleportla giriyoruz.
I got packed full of trouble and nothing but time.
Bunlar kuleye kadar giderse çok güzel olacak. Tamam. Bu minyonları kaybedecek arkadaşlar Teemo. Biz de hemen item'ımızı alıp lane'e geri dönelim. Şimdi bir dahaki teleportumuzu arkadaşlar e, lane'in durumunu güzel tutup bot lane'e basmaya çalışacağım. Bot lane'i de öne geçireceğiz. Şu anda hedefimiz bu yani.
I am my own master.
Böyle Q ile vuralım.
I like it.
Bize çok pushlamasın lane. Tamam, bu şekilde bırakalım lane'i.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Tamam. Tarayıcı alalım base'de arkadaşlar. Unutmadan. Teemo'ya karşı oynuyorsanız zaten biliyorsunuz tarayıcı almak lazım.
Wait.
Güzel. Bizimkiler oradaki fight'ı kazanıyor gibi. Ejderi de alacağız. Gördüğünüz gibi ekstradan bir şey yapmadım arkadaşlar. Lane'imi kazandım. Bir de jungle'ıma en başta yardım ettim Scuttle'da. Oyun direkt bizim bize doğru pozitif bir şekilde dönmüş oldu diyeceğim. Şuraya çocuk mantar koydu. Basmadı la minyonlar. Bir wave daha ittireceğim. Ondan sonra base atacağım. Oraya totem atmaya gitti muhtemelen.
Cold steel and a
Bayağı kötü oynadım ama Ignite'ım var. Güzel. Bayağı kötü oynadım arkadaşlar orayı da. Mantara bastım açıkçası. Oradaki mantarı unutmuştum. O bizi bayağı yavaşlattı. Ama sorun değil. Lane'i bu şekilde bırakacağım. Bana doğru gelsin hafiften. Hemen botu yönlendirdik arkadaşlar. Şuraya ward'u attırdık. Bir aksiyon çıkarsa direkt teleportu basacağım. Teemo'nun teleportu yok şu an arkadaşlar. O lane'e bastı. Bizim teleport avantajımız var. Bunu kullanacağız.
An enemy has been slain.
Güzel.
Better bring it.
Güzel. Şuralarda var mı? Tamam, sorun değil. Canımızı biz yine dolduracağız. Item'ımız bittiği için. Bir gözüm bot lane'de arkadaşlar. Şu an artık Teemo'nun lane'i bittiği için Teemo'ya odaklanmıyorum. Bot lane'i kesmeye, bot lane'e odaklanacağım. Tab'ı bastığımda zaten bütün lane'lerimiz kazanıyor. Şunu alabiliriz şu anda.
If you look dangerous, you better be dangerous.
Tamam, zorlama. Teemo muhtemelen buraları yine mayınla doldurmuştur. Şu arkadan dolanıp zaten minyonlar da kuleme kadar gelecek.
Fast. Turret plating will soon fall.
Teemo muhtemelen base attı arkadaşlar.
An enemy has been slain.
Hemen botta şunu keselim arkadaşlar.
Won't. Rampage.
E'm yok, E'm yok, E'm yok. Ah be.
Your turret has been destroyed. Killing spree.
Adam gelip killimizi çaldı bir tık arkadaşlar ama sıkıntı yok. Orada Teemo'nun Q'sunu bekledim arkadaşlar pasifimi vurmak için. Bir yanlış T P attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuleyi direkt verdik adamlara ya. O biraz kötü oldu. Ama Kog'Maw'ı iyice geri düşürdük. Kuleye vurmam lazım benim. Şimdi bu Teemo'ya bir dive'ımız var arkadaşlar. E'mi bekliyorum. Minyonları çabuk temizledi çocuk ya. Ah be. Tam mantarı gördüm, üstüne bastım aynı anda.
It's not about the killing. It's about who's doing the dying.
Ne kadar kanser bir çarsın sen ya.
Teemo flash. Güzel ya, takımın bütün koridorlar kazanıyor. Bu bayağı iyi. Güzel, şimdi midde kuleyi de alalım arkadaşlar. Sonra bir bota bakabilirim.
Feel me now.
Arkadaki minyonları tek atamıyoruz arkadaşlar. Bu demek oluyor ki tam potansiyelimizde değiliz yani. A P almamız lazım. Buradaki ward'u kıralım hemen.
Can't stop. Greed.
Teemo bota inmiş. Ben de bota doğru geliyorum. Biraz oyalasanız yeterli lan.
This. Rampage. An enemy has been slain.
E'in geldi senin. Yok ya. Ara sıra M S çıkıyor anlamadığım şekilde. Oyunda bir sıkıntı var ya. Benlik değil. Adamlarda da çıkıyor çünkü. Aynı anda çıkıyor bir de. Bunlara bir dive'ım var da e, Lulu var. Lulu bizi bozuyor. Tamam, baskıyı verdik. Kuleyi aldık. Arkadan Malzahar geliyor.
Has destroyed a turret.
Ultiye beni almasın.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Aa, ultiye beni almasın dedim. Çocuk nasıl burada ultiyi kullanmadı anlamadım ki. Oyunu güzelce domine ettik arkadaşlar. Teemo sıfır yedi bu saatten sonra oyuna dönmesi çok zor. Adam item olarak da bayağı fark attık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar flash almadan da gayet güzel bir şekilde Akali ile oynayabiliyorsunuz. Çünkü mobil bir şampiyon. Siz de bu summoner'ları bu şekilde girmeyi bir deneyin derim yani. Geliyorum. Ignite'ım yok. Baitle kanka. Baitle baitle baitle. Tamam. Önce bekledim emin olsunlar keseceklerine diye. E'yi kötü attık ya. Kesti mi bu çocuk bizi?
You have been slain.
Takım niye takip etmedi ki ben anlamadım. Arkadaşlar adamlar sur verdi. Ee, bu şekilde top lane'i domine edebilirsiniz arkadaşlar. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Video hoşunuza gittiyse bir like bırakıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.